Merhabalar dostlar, Grand R P ile yeniden karşınızdayım. Bugün Grand R P'de otomatik petrol çıkartmayı sizlere göstereceğim arkadaşlar. Hemen envanterimizi açıyoruz. Öncelikle buna ihtiyacınız var. Bakın, otomatik oil well arkadaşlar. Bunu yapmanız gerekiyor. Buna sahip olmanız gerekiyor. Bunu nasıl craft edebilirsiniz? Yukarıdan creating items diyoruz arkadaşlar. Ve buradan hemen bakıyoruz. İşte burada şöyle görebilirsiniz herhalde. Kafamın yukarısında hemen bakın burada. Tıklıyoruz buna. Buna da yine aynı geçenki otomatik balık tutma sistemi gibi beş tane scrap metal istiyor arkadaşlar. Scrap metalleri zaten sandıktan veya pazardan veya e, Battle Pass'ten falan filan bunu beş tane scrap metal rahat bulabilirsiniz. beş scrap metal buluyoruz ya da haritada toplayacaksınız. Treasure Map'tan bulup. Neyse, onu çok göstermiş, artık göstermiyorum. Bunu craft ediyoruz arkadaşlar. Bununla da yetmiyor. Tabii ki de bunu çalıştırmak için aynı yine otomatik balık tutma sistemindeki gibi Fuel for Resource Extraction. Bunu al, bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu craft edemiyorsunuz yalnız. Bu bana Battle Pass'ten çıkmıştı. Bunu pazarda bulabilirsiniz. Şimdi geçen videoda bunun pazardaki fiyatını size göstermemiştim. Şimdi göstereceğim arkadaşlar ne kadar olduğunu. Bu arada eğer scrap metaliniz yoksa arkadaşlar bakın burada sandıklarda Case of Resources var. Buradan da çıkartabilirsiniz bu otomatik oil well'i. Yani bu sandıklardan da çıkıyor. Ayrıca otomatik drill de var. Bunları da ayrı ayrı göstereceğim diğer videolarda. E şimdi pazara doğru gidelim bakalım o bu otomatik aletleri çalıştırmak için gereken yakıt pazarda var mı? Pazara da gitmeden önce arkadaşlar efsane ödüller, hediyeler, her şey için ailemizdeki tüm avantajlardan yararlanmak için benim linkimden kayıt olup ailemize gelmeniz gerekiyor. Ayrıca yeni bir artık kayıt videomuz var. Bu aradaki tanıtım değişti arkadaşlar. Yeni tanıtımımızla hemen başlayalım, ardından devam edelim. Grand R P avantajlı başlamak için videonun açıklama kısmında bulunan benim linkimden kayıt olabilirsiniz. Açılan sayfada English biri seçerek kaydınızı oluşturun ve son sayfada download'a tıklayarak Grand R P'yi indirebilirsiniz. İndirdikten sonra Server biri seçerek oyuna giriyoruz. Oyuna ilk girdiğimizde otelde başlıyoruz. Otelde lobiye iniyoruz. Lobide Olivia ile konuşuyoruz ve gösterdiğim butona tıklıyoruz. Aile arama yerine D N Z yazıp ailemize katılabilirsiniz. Ayrıca benim linkimden kayıt olup ailemize gelenler her hafta yüz yetmiş beş G C ve bir buçuk milyon dolarlık çekilişe katılıyor. Bu arada bu alet arkadaşlar craft etmek için şu Firefox Resource Extraction'ı bunkeriniz olması, olmanız gerekiyor. Bunkeriniz olması gerekiyor. Eğer bunkeriniz varsa bunu craft edebiliyorsunuz. Şimdi benim bunkerim yok, vardı da kirasını ödemeyi unuttum falan. iki üç kere gitti elimden. Yapacak bir şey yok. Bunkerimiz olmadığı için bunkeri olup da craft edenler illa pazara koymuştur. Şimdi pazardan bakalım ama bunkeriniz yoksa bunu kra-, satın almak biraz pahalı olabilir. Yani yapacağınız bu otomatik sistemdeki kazanç o zaman çok anlam olmayabilir. Yani bu otomatik sistemleri yapmak istiyorsanız mutlaka bunkeriniz olsun arkadaşlar. Yoksa her seferinde benim şu an yaptığım gibi bu yakıta para vermeniz gerekir. Bakalım pazarda da bulabilecek miyim bilmiyorum. Abicim bak.
Pazarda kazaya uğradım. Olacak iş değil Green Zone'da ya. Şunu da hemen buradayken göstereyim. Bu arada bu otomatik petrol sistemi yapacağız ya şimdi.
That.
Kazanacağınız da bunlar arkadaşlar, bakın.
Do you have something illegal on you, something like that?
Solar. üç tip şey kazanıyorsunuz. Yakıt kazanacaksınız. Solar kazanacağız. otuz tanesi yirmi iki bin dolardan satıyor.
Do you have something else?
Kerosene var bir de.
Metal.
yüz
Bro, what
You guys selling
tanesini
you guys have
candies,
arkadaşlar
for that?
lollipop?
yirmi iki bin dolardan satıyor.
I'm buying lollipop.
Gördünüz mü? yirmi iki bin dolar.
Bro, you wanna for
Yani
I will tell you why.
that
yüz tane
Just tell me.
at the
I'm buying lollipop.
çıkarttığınız zaman yirmi iki bin dolar kazanıyorsunuz.
You selling?
otuz tane çıkarttığınız zaman da e, bunu da yirmi
Alright.
Um, I will show you my I D.
iki. Bu biraz daha pahalı.
We're going undercover then.
Bu solar galiba daha pahalı diğerlerine göre.
Yeah, we're going undercover and finding bad guys, alright?
Bir tip daha var. Onu da göstereceğim şimdi bulursam eğer. Bunlar da kafamı ütüledi arkadan ne diyorlarsa. Ha, buradaki Noel Baba çok güzelmiş lan. Bakın diğer bir yakıt türü de bu arkadaşlar. Gasoline. Bir de bu var. Yani üç tip, üç tip yakıt türü var. Bu üç tip yakıt türünü kazanabileceğiz otomatik sistemde. Bu arada ortalama fiyatı yüz seksen iki yüz K yakıt. Şu var ya. Fuel for Resource Extraction. Bunu pazardan almaya çalışsak ortalama fiyatı iki yüz K arkadaşlar. Evet buldum. yüz seksen dokuz K'ya satıyor arkadaşlar. Bakın burada. Bir tanesini alalım. Bir tane daha alalım yüz seksen dokuz K'ya. Çünkü diğer videolarda işime yarayacak. Bir tane daha alayım. Bunkerim olsaydı kendim craft ederdim ama bir bun-, bunker almayı düşünüyorum arkadaşlar. Bunker alma kafamda var, artık kirasını da unutmayacağım onun. Evlerimi nasıl ödüyorsam onu ödeyeceğim inşallah. Şimdi artık petrol çıkartmaya gidebiliriz. Tüm malzemelerimiz hazır. Artık petrol çıkartabiliriz. Şimdi iki tür çıkartma yöntemi var. İsterseniz eviniz varsa kendi evinizin bahçesinden bile petrol çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani illa şeye gerek yok.
Yo.
Hani böyle petrol arazisine gitmenize gerek yok. Şimdi size göstereceğim. Önce bir kendi evime gideyim.
Oh, I'm poor myself, bro.
Malikaneme geldim. Sizin küçük bir eviniz de olabilir, fark etmez. Bahçesi olması yeterli arkadaşlar. Bahçeniz varsa mesela gelip böyle şu yana da koyabiliriz. Herhangi bir yere bahçenizin koyabilirsiniz. Nasıl koyuyoruz, yerleştiriyoruz? I'ya bastık. Bunu arkadaşlar use dedik. Bu şekilde tıkladığınız zaman arkadaşlar buraya kurabilirsiniz. Otomatik petrol sistemi. Bu şekilde kurabilirsiniz. Ama ben şimdi eviniz yok diye varsayıyorum. Diyelim eviniz yok. O yüzden gidip şimdi evime kurmayacağım. Mesela size kurabileceğiniz örnek alanları göstereceğim. Şimdi nerelere kuramazsınız onu da anlatayım hemen. Kuramayacağınız yerler green zone'lar arkadaşlar. Green zone'ları kuramazsınız ve yolun ortasına kuramazsınız. Yani böyle yolu işgal edecek yerlere, yolun ortalarına green zone'ları kuramazsınız. Böyle tenha yerlere kurmaya çalışın. Okey, bu arada ben şu şeyimi ödeyeyim, faturamı. Mesela geldim herhangi bir yere arkadaşlar. Mesela buraya kurabilirim. Yani böyle tenha yerlere kurmaya çalışın. İlla da bu kadar dağıma çıkmanıza gerek yok da ben şimdi göstermek için kuruyorum. Ama kendi evinize kursanız daha iyi olur. yüz dedik. Şimdi tam şu buraya doğru. Dur bakayım.
Evet, tam şöyle kurayım. Anında görmüş olduğunuz gibi kurdum arkadaşlar otomatik oil well'i. Şimdi buna geldim. G'ye bastım. Run diyorum. Bütün eşyalarım falan hazır, her şeyim hazırsa run diyorum. Ve şu an başladı. You have successfully launched resource extractor. Şimdi buna tekrar geliyorum. dört saat elli sekiz dakika diyor görmüş olduğunuz gibi. Yani <clears throat> toplamda beş saat sürüyor arkadaşlar. beş saat oyunda durmanız gerekiyor. beş saat oyunda durduktan sonra size vereceği ortalama şimdi yakıtları göstereceğim. bir saat sonunda ortalama beş yüz adet yakıt verecek arkadaşlar size. beş yüz adet petrol verecek yani. beş saat sonunda ise ortalama arkadaşlar iki bin, e, yakıt sizlere verecek. İşte demin pazarda da göstermiştim. Kerosen, gasoline ve diğer tipi de verecek. üç tip kazanacağınız tip var yani. Sonra bunları da pazarda gidip satabilirsiniz. Olayımız bu şekilde arkadaşlar. Otomatik petrol çıkartma bu şekilde. Elle petrol çıkartmak istiyorsanız arkadaşlar, yani manuel olarak petrol çıkartmak istiyorsanız da M'ye bastık. My Job'a geldik. My Job'a geldikten sonra Oilman mesleğine geldik arkadaşlar burada. Oilman mesleğine geldiğimizde bakın burada Oil Rig var. Bunu şimdi ben size daha önceden zaten göstermiştim. Eğer pazarda satmak istemiyorsanız arkadaşlar çıkarttıklarınızı, bu arada kar efektini kapattım şimdilik. Pazarda satmak istemiyorsanız geliyoruz arkadaşlar buradan My Job, Oilman, Route to Buyer arkadaşlar. Buna tıklıyoruz ve alıcı burada. Haritada tam burada. Buna gelip isterseniz buna da direkt satabilirsiniz. Luke Welton, I want to look at the prices diyoruz. Ve burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar gasoline tanesi yedi dolar. Solar tanesi on beş dolar. Ondan sonra kerosen de tanesi yirmi üç dolardan görmüş olduğunuz gibi satılıyor. Buradan satabilirsiniz. Yani pazarla uğraşmak istemiyorsanız dediğim gibi direkt buradan da satabilirsiniz. Evet dostlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla rehber videoları gelmeye devam edecek. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.